Bir deneme olarak sizi hayırla da şerle de imtihan ederiz. Yani Cenab-ı Allah Celle Celaluhu kurban olun. Bütün canlı ölümü tatmakla beraber bir de ne yapıyor efendim sen? Hayırla da biz ne yapacağız sizi? Kainatın sahibi Celle Celaluhu kurban olun. Şerle de sizi imtihan edecek. Hayır nedir? Allah neyi emretmişse o hayırdır. Allah bize neyi emretmişse o hayırdır. Şer nedir? Allah neyi yasaklamışsa, onun Resulü Aleyhisselatü Vesselam kurban olur, neyi yasaklamışsa o da bir şerdir. O da nedir efendim sen? Bir şerdir. Kainatın sahibi Celle Celaluhu kurban olun. Sizi imtihan ederiz ve siz ancak bize döndürülmektesiniz. Sümme ileyne turcaun buyurduğu gibi kainatın sahibi. Daha sonrasında ne efendim sen? Yani öldüğümüz zaman bir adres var. Hangi adrese gidecek? Cenab-ı Allah buyuruyor. Bize döndürüleceksiniz. Bize geleceksiniz. Hakim mutlak olan, adil olan Rabbimizin efendimize nedir? Bizi muhakeme etmesi vardır. Kainatın sahibi Celle Celaluhu kurban bizi sorguladıktan sonra gideceği iki yer vardır. Bunun ortası yoktur. Ya cennet ya cehennem. Ortası yoktur. Yani ben ortada kalım. Ne efendime söyleyeyim işte, ne soğuğa karışım, ne sıcağa karışım. Yok. Ne efendime söyleyeyim işte mücahitlerle beraber olun. Ne de efendime söyleyeyim zalimlerle beraber olun. Ortada kalım. Yok. Yani bunun ortası yoktur. Ortası olmadığı için o için Cenab-ı Kâzım sahibi de Celle Celaluhu kurban ne buyurdu? Ancak bize nedir? Döndürüleceksiniz. Yani kaçışı yoktur. Ne bu dünyada ne ahirette. Rabbim bizi inşallah Allah'tan kaçanlardan değil de Allah'a koşanlardan etsin. Kainatın sahibi Celle Celaluhu kurbanı. Tabi yani herkes bir şekilde koşuyor. Yani herkes bir şekilde koşuyor. Kimisi nedir efendim? Kimisi düdüğün eşliğinde koşuyor. Düdüğü bekliyor. Düdük çaldığı zaman koşuyor. Kimisi düdüğü dinlemeden koşuyor.
Kimisi koşu efendim senesinde koşu alanında koşuyor. Kimisi de koşunun alanın dışında koşuyor. Yani koşuyor. O yüzden dolayı nedir? İşte bir Allah'tan kaçanlar var. Tabi Allah'tan kaçanlar da nereye koşuyor? Nefis ve havasına koşuyor. Dünyaya koşuyor. Dünyanın makam ve mevkilerine koşuyor. Haramlara koşuyor. Cürümlere koşuyor. Onun için Allah'tan kaçanlar, Allah korusun, Allah muhafaza etsin, cehenneme mutlak düşer. Allah'tan kaçanlar cehenneme doğru koşarlar çünkü. Cehenneme doğru koştukları için ve cehenneme düşmesi de an meselesidir. Allah korusun, Allah muhafaza etsin. Cenab-ı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde buyuruyor. Ölümün zikrini çokça yapın. Yani ölümü çok zikredin, ölümü çok söyleyin, ölümü çok dile getirin, ölümü çok anın. Çünkü ölümü anmak günahları siler. Yani bir insan ölümü anması günahların ne efendisinin silinmesine ne yapar? Sebep ve vesile olur. Günah işlememesine sebep ve vesile olur. Niye? Yani niye günahlar silinir ölümü düşündüğü zaman? Çünkü ölümü düşünüp de tövbe etmeyen bir insan zarardadır. Ölümü düşünüp de tövbe etmeyen bir insan gaflettedir. Onun için işte Allah'ın Resulü buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ölümü düşünmek nedir? Düşünmek sizi ne yapar? Günahlarınızın silinmesine sebep olur. Günahlarınızın silinmesine ne yapar? Sebep olur. Çünkü niye? Hz. Adem aleyhisselamın tövbesinin kabul edilmesine sebeplerden bir tanesi de nedir? İşlemiş olduğu hatadan dolayı hep ağlamasıdır, hep pişman olmasıdır, hep tövbe etmesidir. Onun için Allah Resulü da buyurduğu gibi sallallahu aleyhi ve sellem, dünyayı gözünüzde küçülterek kıymetsiz kılar. Yani ölümü düşündüğü zaman dünya nedir? Kıymetsiz olur, değersiz olur, dünya küçük olur. Çünkü niye? Ölümden sonra cennet var. Cennetin nimetleri var. Cennetin nimetleri var. Dünyanın meşakkat ve sıkıntılarından kurtulma var. Yani bir askerin efendim sen nedir? İşte terhis olması gibi.
Ağır işte çalışan bir insanın, efendim bir işçinin, bir memurun emekli olması gibi. Yani İslamiyet'te emeklilik yok, ayrı bir konu da. O yüzden dolayı yani Müslümanda emeklilik yoktur. Müslüman ölünceye kadar ne yapacak? Rabbinin davetine icabet edecek. Müslüman mümin ölünceye kadar emr bil ma'ruf nehy anil münker yapacak. Müslüman mümin ölünceye kadar Rabbini zikredecek, Rabbini anacak. Ve kainatın Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı gözümüzden küçülterek kıymetsiz kılar. Yani dünya Efendimiz nedir? Çünkü niye? Yani dünyayı efendime söyleyeyim mukayese ettiği zaman yani cennetle beraber dünya oranın efendimize mukayesesinde nedir? Dünya zindandır. Allah Resulü'nün hadisinde buyurduğu sallallahu aleyhi ve sellem. İki şeyi unutmayın. İki şeyi de nedir? Unutun. Allah'ı ve ölümü unutmayın. Allah'ı ve ölümü unutmayın. Allah'ı ve ölümü unutmayın buyuruyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bir şey yapacağı zaman, bir şey konuşacağı zaman, bir karar alacağı zaman, bir yere yürüyeceği zaman, gözüyle bakacağı zaman, diliyle konuşacağı zaman, kulaklarıyla dinleyeceği zaman Allah'ı unutma. Neyi dinlediği bak, iyi bak. Allah değil mi dinle? Allah değil mi bak? Allah değil mi konuş? Allah değil mi git? Tamam. Allah bunları emrediyse tamam, bir problem yok. Ama Allah yasak etmişse, kainat sahibi yasak etmişse, o zaman mümin Müslüman da ne yapması lazım? İşte Allah'ı hatırladığı zaman Allah'ın yasaklarına da ne yapar? Uyar. Allah'ın emirlerine de ne yapar? Uyar ayrıyeten. Ölümü ne efendim? Unutmayın. Yani ölümü unutmayın. Niye? Çünkü dünyadayken işlemiş olduğumuz zerre-i miskal kadar hayrın ve şerrin de karşılığını görecek. Allah Kur'an-ı Kerim'de de buyurduğu gibi Zilzal suresinde. O yüzden dolayı ölümden sonra yani insan öldükten sonra dünya hayatındaki yaşantısını ne efendime söyleyeyim? Ya mükafatını alacak ya cezasını alacak. İşte bunu da ölümü hatırlamakla ne yapar? Ondan uzak, yani günahdan uzak durmasına sebep olur. Size yapılan kötülüğü ve yaptığınız iyiliği de ne yapın? Unutun. Yani iki şeyi unutmayın, iki şeyi unutun. Allah'ı ve ölümü unutmayın. İki şeyi de unutun. Size yapılan kötülüğü bir de yapmış olduğunuz iyiliği unutun. Şimdi biz yer değiştirmişiz. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kurban hadisinin. Yer değiştirmişiz, Allah korusun. Allah'ın Resulü diyor, unutmayın. Biz Allah'ı ve ölümü unutmuşuz.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor unutun. Yaptığımız iyiliği ve bize yapılan kötülüğü hiç unutmuyor. Yıllar geçse, seneler geçse, bir de bize ne değil? Değil senin dedenin dedesinin dedesi benim dedeme böyle yapmış. Düşün. Daha size yapılan kötülük de değil, Allah korusun, Allah muhafaza etsin. Evet. O yüzden dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir saat tefekkür 70 yıl nafile ibadetten üstündür. Bir saat tefekkür 70 yıl yapılan nafile ibadetten ne defa üstündür buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Tefekkür, tevekkül, zikir, yani bu kainatın sahibinin Celle Celaluhu kurban olup kulunda görmek istediği. Şükür.